Sevgili gençler merhaba. Perihan Arslan, Kültür Ortaokulu Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nce Bakanlığımızın yayınlamış olduğu LGS, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi 1 ve 17 arasındaki örnek soruların çözümü için karşınızdayız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. İnsanlar ithal ürünleri satın almaya yöneldiler. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir dedik. A. İşsiz insan sayısında azalma olması, maalesef tam tersi olması gerekiyor. B. Küçük el tezgahlarının sayısında artış yaşanmasına. Evet, bunu saymıyoruz, yanlış olarak kabul ediyoruz. Eksi şöyle işaret koyarak gidersek daha kolay çözeriz. Devletin vergi gelirinin çok yüksek düzeye ulaşması yanlış, aksine kapitülasyonlarla vergi gelirlerinde daha çok düşme, hatta vergileri yok etmeye çalıştılar. D seçeneği ülke topraklarının uluslararası açık bir pazara dönüşmesi. Evet, Osmanlı Devleti'nde bu sanayi inkılabının eksi özelliğidir diyoruz ve cevabımız D seçeneği olarak kabul ediyoruz gençler. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Bu bilgiye göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine ilgi duymasına aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizde binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye, yani ortaokula devam ediyor. Askeri üniforma giyiyor, onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmiş, askeri rüştiyeye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiyeye giderek sınava girdim. Bu bilgiye göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğe ilgi duymasında hangisi etkili olmuştur? Evet, burada mahallesinden bahsettiği için kesinlikle B seçeneği diyoruz. Çevresi daha mantıklı görünüyor, etkili olmuştur. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Gençler, harita soruları kesinlikle en kolay sorulardır diyebilirim. Sadece haritayı incelemeniz gerekiyor. Haritaların altında, sağ alt köşesinde lejant olan bölümler var. Buraları incelerseniz harita sorularının çok daha basit olduğunu göreceksiniz. Evet, sorunun kalıbını okuyarak başlıyoruz. Bu haritalara göre 1. Balkan Savaşı'nın sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın, olumsuz olanı bulmaya çalışacağız. Ve 1. Balkan Savaşı'nı gösteren iki tane öncesi ve sonrasını gösteren iki haritamız bulunmakta.
A. Sırbistan, Karadağ, Yunanistan sınırlarını genişletmiştir diyor. Evet, buraya baktığımız zaman ikinci haritada sınırlarını genişlettiğini görüyoruz. B. Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile kara bağlantısının kalmaması. Kara bağlantısı, evet bakın burada görüyorsunuz açık pembe ve mor renginin bakın burada sınırı var ama burada sınırının olmadığını, Osmanlı Devleti ile sınırının olmadığını görüyoruz. B seçeneği de doğru olarak kabul ediyoruz. C. Osmanlı'nın Balkanlarda tek sınır komşusu Bulgaristan olmuştur. Hemen bakalım. Evet, burada gördüğünüz üzere Bulgaristan'la sadece Osmanlı Devleti sınır komşusu olarak kalmıştır. Bu da doğru kabul ediyoruz. Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki topraklarını tamamını kaybetmiştir. Evet, bu yanlış bir bilgidir. Ama Osmanlı Devleti zamanında da her iki kıtada da toprağı olduğunu burada görmekteyiz. Yani Avrupa'daki topraklarının tamamını kaybetmiştir seçeneği kesinlikle yanlıştır. Yani D seçeneğini işaretliyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim. Evet, yukarıdaki metinden Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliği çıkarılabilir? Mustafa Kemal 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmiş. Bakın altını çiziyorum. Sezmiş. Subaylar arasında yayılan politik particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden olmuştur. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini belirtmiş. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştır. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri, bakın bunu da altını çizmek istiyorum, öngörüleri gerçekleşmiş ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır. Burada altını çizmiş olduğum iki kavramı görüyorsunuz. Gençler, buradan Atatürk'ün ileriyi görmek, yani öngörmek, tahmin etmek, Atatürk'ün ileri görüşlülükle alakalı özelliklerini göstermektedir ve özellikle de bu tarz sorular karşımıza çok çıkmaktadır gençler. Evet, beşinci sorumuz yine bir harita sorusu. Harita sorusunu öncelikle tekrar söylüyorum. Harita soruları en kolay karşılaştığımız sorulardır. Lejantını görüyorsunuz. Bakın kenarda lejantını görüyorsunuz. Haritaların içerisindeki resimlerin, simgelerin bilgilerini içerdiği bölümdür lejant. Haritanın dilidir. Haritamız Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ve ilk çocukluk yıllarını geçirdiği şehir olan Selanik'i bize göstermektedir. Hemen haritamızla inceledikten sonra bakalım. Çıkarımlarından hangisine ulaşılabilir diyor. Bu haritaya göre Selanik'le ilgili 1. Ticaretin en yoğun yaşandığı şehir. Evet, bakın bakıyoruz. Ticaret gemileri var, demir yol ulaşımı var, batılı fikirlerle ilgili yani gazeteler, dergilerle ilgili bilgiler de var. Ama burada tamam ticaret şehri, bakın ulaşım, bakın demiryolu geçiyor, liman şehri, bunlar güzel ama ben burada Manastır'ı da görüyorum, Belgrad'ı görüyorum, Paris'i görüyorum, İstanbul'u görüyorum. Yani en yoğun yaşandığı şehirdir kelimesi benim için yanlıştır. Yani en yoğun yaşandığı şehirlerden biridir deseydi doğru kabul edecektim. O yüzden bu şıkkı yanlış kabul ediyorum.
2. Kültürel gelişmeler yayılma imkanı bulmuştur. Evet, çünkü demiryolu var, liman şehri, üzerinde içerisinde de birçok farklı ulusu da barındırdığı için bu benim ek sıra verdiğim bir bilgi olsun. Bu yüzden ikinci öncülü ben doğru kabul edebilirim gençler. Üçüncü öncüle baktığımda farklı dinlere mensup insanların kaynaştığı bir şehirdir. Ama ben haritaya baktığımda bu bilgiyi bulamıyorum. Bakın az önce de ben söyledim ama bu benim paylaştığım bir bilgi dedim. Haritaya bakmam gerekiyor. Çünkü haritaya göre demiş. O yüzden üçüncü öncülü de kabul edemiyorum. Cevabım yalnız 2, yani A seçeneği olarak işaretliyorum. Evet, altıncı sorumuza geçelim. Bu metinden Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? Bu tarz soruyu daha önce de gördük. Bu tarz sorular karşımıza çok da fazla gelecek. O yüzden Atatürk'ün kişilik özelliklerini lütfen iyi öğrenelim. Yalnız olumsuz olmadığını altını çizelim. Evet, Mustafa Kemal Paşa Havza'ya ulaştıktan sonra halkla toplantı yapmış. Toplantı sonunda Havza Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin açılmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal Paşa Havza'dan Kolordu komutanlarına gizli bir telgraf göndermiş. Bu telgrafta Anadolu'da yaşanan işgallerin mitingler yapılarak İtilaf Devletleri ile Osmanlı hükümetine telgraflar çekilerek protesto edilmesini istemiştir. Bu telgraftan sonra yurdun birçok yerinde de mitingler düzenlenmiştir. Yani buradan Atatürk'ün aslında insanları örgütlediğini anlıyorum. İnsanları iyi yönlendirdiğini, lider olduğunu anlıyorum. Peki Atatürk bunu neden yapıyor? Çünkü Atatürk bir vatansever, vatanı için bunu yapıyor. Ama buradan Atatürk'ün açık sözlülüğüyle alakalı bir bilgi bulamıyorum. Aslında yani bu demek değil ki Atatürk açık sözlü bir insan değildir, değil. Ben bu metinden bu bilgiyi bulamıyorum. Bu yüzden C seçeneğini yanlış kabul ediyorum gençler. Evet, 7. soruma geçiyorum. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Balkan Savaşları sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç. Göç neydi? Yer değiştirmekti değil mi? Yaşandı. Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklerin, bakın Yunanistan'da Bulgaristan'da hala Türk kalmış. Kültürel ve dini hakları da anlaşmalarla güvence altına alınmış. Bu bilgiye göre hangisi söylenemez? A. Anadolu'da Türk nüfusu artmış. Evet, çünkü göçler oldu Anadolu'ya. Nüfus artar. Balkanlarda Türk varlığı sona erdi. Bakın altını çizmiştim. Yunanistan, Bulgaristan'da kalan Türklerin varlığıyla alakalı anlaşmalar düzenliyor hakları ile ilgili. O yüzden B seçeneği kesinlikle yanlıştır diyorum. Şöyle bir çarpı atalım. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır. Evet, maalesef Balkan topraklarını kaybettik birçoğunu. O yüzden bunu doğru kabul ediyorum.
D seçeneğinde Balkanlarda Müslüman nüfus azalmıştır. Evet, Balkanlarda göç yaşandı ve Balkanlarda daha çok Türk hakimiyeti vardı eskiden ama Balkan Savaşı sonrasında bu Türkler Anadolu'ya geldikleri için Balkanlarda nüfus azalmıştır diyoruz. Yani cevabımız B seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Yukarıdaki bilgiye göre buna ulaşamıyoruz. Evet, 8. sorumuza geçelim. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında yargılardan hangisine ulaşılabilir? Olumlu bir şey istiyor, olumlu bir bilgi istiyor bizden. İnkılap tarihi soruları yorum sorularıdır. Lütfen soruyla konuşuyormuş gibi soruyu çözmenizi istiyorum. 1789'da Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikri. Bakın, milliyetçilik fikri, Fransız İhtilali'nin altını çiziyorum. Bir de milliyetçilik fikri çok önemli. İçerisinde farklı ulusları barındıran imparatorluklarda bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Osmanlı Devleti de biliyorsunuz ki bir sürü ulusu içerisinde barındıran bir ülkeydi. Bazı Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmış ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Buna karşılık milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş, artı yönde Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır. Gençler, çok önemli bir bilgi. Yani Fransız İhtilali sonucunda dünya genelinde eşitlik, özgürlük, adalet, milliyetçilik gibi fikirler ortaya çıktı. Bunlardan milliyetçiliği şu an sorumuz ele almış. Milliyetçilik çok uluslu olan ülkeleri olumsuz etkiledi ama aynı zamanda bakın Türk ulusunun Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği mücadeleyi de olumlu yönde etkiledi. Hem artısı hem de eksisi bulunabiliyor. Evet, birinci öncülümüze bakalım. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu ben bu bilgilerden bulabiliyor muyum? Evet, bulabiliyorum. Birinci öncülümüzü kabul edebiliriz. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği, kesinlikle böyle bir bilgiye asla ulaşmıyorum. Neden? Çünkü yani Osmanlı Devleti var olduğu günden itibaren yıkılışına kadar asla Avrupalı devletler tarafından hiçbir dostça bir tavır sergilendiğini görmedik. Hep bir çıkar ilişkisi. Çünkü Osmanlı topraklarının bulunduğu yerin stratejik konumu çok önemli. Asya kıtasını, Avrupa kıtasını, hatta Afrika kıtasının da üç kıtanın tam ortasında bulunması, liman tabii coğrafi keşiflerden öncesinde İpek Yolu'nun da o güzergahta olması Osmanlı'nın stratejik önemi çok çok önemliydi ve hem Avrupa hem Asya ülkelerinin hem de Afrika'daki ülkelerin de yine Türkiye topraklarının, Osmanlı topraklarında gözü olduğunu söyleyebiliriz. Dostça tavır asla yoktur diyoruz. Üçüncü sorumuzda milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğu. Evet, bu da günümüz Türkiye'sinin kurulmasında önemli bir adımdır diyoruz. Yani birinci öncülümüz ve üçüncü öncülümüzün yer aldığı şıkkımız B seçeneğini doğru kabul ediyoruz gençler. Evet, dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Bir Yeni bir bilgi. Buna göre Kanuni Esasi. Bakın Kanuni Esasi diyor. Evet, Osmanlı Devleti'nin ilk ve son anayasasıdır diyorum. Devam ediyorum. Aşağıdakilerin hangisini amaçladığı, yani Kanun Esası ile ne amaçlanmamıştır? Olumsuzu istiyor bizden. 1876'da ilan edilen anayasa yani Kanun Esası ile Türk tarihinde yeni bir döneme geçilmiş oldu. Devlet artık padişahın kişisel isteklerine göre değil, anayasadaki kurallara göre yönetilecektir. Anayasadaki kişiler arası eşitlik, mal ve konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, vicdan hürriyeti, basın hürriyeti ve mahkemelerin bağımsızlığı, bakın altını çiziyorum, bir sürü hak saydık ama mahkemelerin bağımsızlığı gibi kişi hak ve hürriyetlerine yer verilmiştir. Evet, bakalım. Temel haklar korumak için yapılmıştır. Evet, görüyoruz yukarıda haklar yazılmış. Yargının bağımsızlığı, mahkeme yargıdır. Evet, yargının bağımsızlığını görüyoruz, yukarıda var. Evet, anayasal düzen zaten Kanun Esası'nın anayasa olduğunu söylediğim için B seçeneği de var diyorum. Ama D seçeneğine geldiğim zaman padişahın otoritesini güçlendirmek değil, tam tersine padişahın otoritesi zayıflamıştır Kanuni Esasi ile diyoruz. 10. sorumuza geçelim gençler. 10. sorumuzda bir tablo var yine. Bu tabloda 19. ve 20. yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya çıkan fikir akımları var. Hemen isimlerini okuyalım. Neymiş bu fikir akımları? Osmanlıcılık hemen altında çizelim. İslamcılık ve Türkçülük. Evet, 3 tane akımla ilgili bilgi vermiş. Bu bilgilere göre Müslüman olan, bakın özellikle Müslüman kelimesi çok dikkatimi çekti benim. Müslüman olan Trablusgarp halkının 1911 yılında yapılan Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması bu akımlardan hangileriyle ilişkilendirilebilir? Öncelikle ben altını çizdim. Müslüman olması dikkatimi çekti. Çünkü İslamcılığın içeriğini okuduğumda devleti kurtarmak için hangi milletten olursa olsun bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamayı amaçlamıştır dediği için anahtar kelime İslamiyet, Müslüman. O yüzden ben ikinci öncülü kabul ediyorum. Ardından Trablusgarp halkı sonuçta tek ulus değil, Osmanlı'ya bağlı olan farklı bir ulus. Ama yine de Osmanlıcılık adı altında hangi din, ırk olursa olsun Osmanlı Devleti içerisinde yaşayanların kaynaştırılarak bir Osmanlı milleti oluşturmanın amaçlandığı bu akım imparatorluğun bütünlüğünü sağlamayı hedeflemiştir. Birinci öncülümü de kabul ediyorum burada. Evet, cevabım 1 ve 2 yani C seçeneği diyorum. 11. soruya geçiyorum. 11. soru, bu parçaya verilebilecek en uygun başlığı buluyorum. Evet, bir Türkçe sorusu gibi düşünelim. Okuyorum ve okuduğumdan aşağıdakilerin hangisi daha mantıklı olur onu bulmam gerekiyor. Evet, olumlu olan başlığı bulacaksın.
Okuyoruz. Selanik'in karışık sokak aralarında tatlı sürprizlerle karşılaşılırdı. Kah yeşilliklerin arasında birdenbire denize açılan manzaralar, kah çocuk sesleriyle Kur'an namelerinin taştığı sıbyan mektepleri, kah muntazam vuruşlarla bakır veya demir döven çekiç seslerinin duyulduğu karanlık atölyeler, kah kırlangıç yuvası gibi geçmişin birçok faciasını yaşamış yüksek evler, bu şehrin dilleri ve dinleri farklı insanları, bu küçük tatlardan büyük mutluluklar çıkarmasını bilirdi. Evet, buradan Selanik'in daha çok kültürüyle alakalı, günlük hayatıyla alakalı bilgiler verilmiş bize. Bakalım A öncülüğüne, A seçeneğine bakıyoruz. Selanik ve milliyetçilik. Baktığım zaman milliyetçilikle alakalı bir bilgi ben yukarıda görmedim. O yüzden A seçeneğine çarpımı koyuyorum. B seçeneğine geldiğim zaman Selanik ve milli mücadele. Şimdi milli mücadele olabilmesi için bir savaş olması gerekiyor. Bir ülkeler arası ya da savaş yani olması gerektiği için ben B seçeneğini eliyorum. Zaten yukarıda hiçbir şekilde böyle bir şık görmedim. Böyle bir bilgi görmedim. C seçeneğine geçiyorum. Selanik ve kültürel zenginlik. Evet, aslında kültürünü, toplumsal yapısını anlattığı için C seçeneği olabilir diyorum ama bekliyorum. D'ye de bakmak istiyorum. D. Selanik'in jeopolitik konumu. Evet, burada yeriyle alakalı, konumuyla alakalı, jeopolitik konum kıtalar arası coğrafi bulunduğu yer anlamıyla alakalıydı. Burada daha çok hiç bununla ilgili bilgi vermediği için ben bunu da kabul etmiyorum. Buna da çarpı atıyorum gençler. Yalnız bu çarpı gibi olmamış, artı gibi olmuş. Şunu da bir çarpıya çevirdik. Evet, o zaman C seçeneği bizim için gayet güzel bir başlık olabilir diye kabul ediyorum. Ve 12. soruma geçiyorum. Evet, bu metinden hareketle Selanik'in Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Yine bir kişisel özelliğini soruyor Mustafa Kemal'in. Çok önemli. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi şehirlere bağlanmaktaydı. Bu durum Selanik'in hem Batı ile etkileşimini kolaylaştırmış hem de sosyokültürel yönden gelişmesine zemin hazırlamıştır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu yapıya sahip olan Selanik'in üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik, Avrupa'daki gelişmelerin yakından takip edildiği ve Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun yaşandığı şehirlerden biriydi. Denilebilir ki Selanik, Osmanlı Devleti'nin batıya açılan bir penceresi konumundaydı. Çok güzel bilgiler bunlar. Bakalım Selanik'le ilgili Atatürk'ü nasıl etkilemiş Selanik? Planlı ve çalışmayla alakalı bir bilgi görmedim ben yukarıda. Atatürk'ü bu yönde değil de daha çok böyle farklı kültürlerle zenginlik katmış falan bakabilirim, şıklara bakalım. A seçeneğinde planlı ve çalışkan olmasını kabul etmiyorum. İyi bir asker, C seçeneğinde iyi bir asker yöneticilikle alakalı da bir bilgi verdiğini görmüyor. Sosyokültürel demiş bir kere, bakın şurada görüyorsunuz. Sosyokültürel dergiler, gazeteler diyor. Sabır ve disiplin Zannetmiyorum. Sabır ve disiplini de eliyorum gençler. D seçeneğine baktığımız zaman zengin bir düşünce yapısına sahip olması. Evet gençler, D seçeneği mantıklı olan seçeneğimiz olarak kabul edebiliriz. Zaten tekrar paragrafa baktığınız zaman da uyumlu olduğunu göreceksiniz. Evet, 13. sorumuza geçiyoruz. Evet, yukarıdaki konuşmadan hareketle Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik Şubesi'nin açılışında yaptığı bir konuşması var. Bakalım. Arkadaşlar, bu gece burada sizleri toplamaktaki amacım şudur. Memleketin yaşadığı tehlikeli anları size söylemeye gerek görmüyorum. Bunu hepiniz anlarsınız. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Bugün Makedonya'yı ve bütün Rumeli topraklarını vatan bütünlüğünden ayırmak istiyorlar. Memlekete yabancı etkisi ve egemenliği kısmen ve fiilen de girmiştir maalesef. Şöyle egemenliğini özellikle. Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı şekillendirmek mecburidir. Sizden fedakarlıklar bekliyorum. Milleti hakim kılmak, özetle vatanı kurtarmak için sizleri göreve çağırıyorum. Evet, liderlik vasfına sahip olduğu kesinlikle var diyoruz. Çünkü kişileri yönlendiriyor, bilgiler veriyor. B seçeneği milli bir ordu kurmak. Hiç yukarıda ordu, asker ile alakalı bir bilgi yoktu. Bekletelim. C seçeneği bağımsızlık duygusu ile hareket etme. Bakın ben zaten egemenlik altını çizdim. Egemenlik bağımsız olmak, başka bir devlet boyundurluğu altında yaşamamak anlam olarak aynı. O yüzden C seçeneğini doğru kabul ediyorum. Egemenlik duygusu zaten Türklerin tarih boyunca asla bir başka devletin boyundurluğu altında yaşamama gibi bir özelliği var. Bunu yine burada da görmekteyiz. D seçeneğinde milli egemenlik anlayışını benimsenir. Evet, zaten milleti hakim kılmak, zaten bu da yine benim D seçeneğimi doğruluyor. Evet, D seçeneğime de artımı koyuyorum. Böylelikle cevabımın B seçeneği olduğunu görmekteyim gençler. Evet, 14. soruma geçiyorum. 14. sorumda Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yalnız küçük bir bilgiler de vermek istiyorum. Bakın, buna göre sorularını gördüğünüz zaman yukarıya ekstra bir bilgi katmıyorsunuz. Buna göre sorusu kelimelerini gördüğünüzde yukarıda ne görüyorsanız bu görmüş olduklarınızı sadece dahil ediyorsunuz gençler. Mustafa Kemal askeri ateşelik görevi nedeniyle bir süre Bulgaristan'ın Sofya kentinde bulunmuştur. Bu görevi sırasında Bulgar parlamentosunu yakından takip etmiştir. Evet, parlamento meclis demek. Bulgaristan'da azınlıkta kalan Türklerle yakın ilişkiler kurmuş, Türkçe yayınlanan gazetelere destek vermiş. Çok önemli. Bir de parlamentonun altını çizelim. Bu da çok önemli.
Diğer devletlerin elçileriyle görüş alışverişinde bulunmuş. Bu da güzel. Diğer elçilerle görüşmüş. İstanbul'dan getirdiği gazete ve dergileri de özenle takip etmiştir. Evet, özellikle milliyetçi bir kişiye sahip olduğunu anlıyorum. Çünkü Türkçe, Türkler çok önemli. Bu konu üzerinde özellikle durduysa eğer İstanbul'dan getirdiği dergi gazeteleri takip etmesi, özellikle Türkçe yayınlanan gazeteleri takip etmesi, destek vermesi, bu onun milliyetçi bir kişiliğe sahip olduğunu gösteriyor gençler. B seçeneğinde ülkesindeki ve dünyadaki gelişmeleri takip ediyor. Gazeteler, dergiler zaten biliyorsunuz bir iletişim aracı. Bilgi veriyor ülkeyle, durumla alakalı. C seçeneğine bakıyorum. Bulgaristan'daki Türk azınlığın sorunlarına çözüm getirmiş. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Sadece parlamentoyu takip ediyor, elçilerle görüş alışverişinde bulunuyor ama çözüm üretmekle alakalı yukarıda hele ki Bulgaristan'la alakalı, Bulgaristan Türk azınlığının sorunlarıyla alakalı hiçbir şekilde sadece gözlemliyor. D seçeneğine baktığımız zaman demokratik yönetim sistemleri hakkında fikir sahibi oluyor. Evet, bakın parlamento nedir? Seçimle başa gelmek anlamına geldiği için demokrasi ile bağdaşıyor. Bu yüzden bu 4. D seçeneğini de ben kabul ediyorum ama C seçeneğini yanlış olarak işaretliyorum. 15. sorum bir harita sorusu. Evet gençler, ne demiştim? Tekrar videonun başında da söylediğim gibi harita soruları kesinlikle en basit sorulardır. Haritayı iyice incelemeniz gerekiyor sadece, o kadar. Gözlem yeteneği istiyor, bakmayı istiyor ve dikkat istiyor. O kadar. Yani ekstra bir bilgi istemiyor aslında bu tarz sorular. Gene verilen haritaya göre dediği için yine harita dışındaki bilgilerimi kabul etmiyorum. İtalya ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Evet, birinci öncülde Akdeniz'deki hakimiyet alanını genişletmek istemiştir. Evet, baktığım zaman İtalya, Trablusgarp, Bingazi, Derne, Tobruk üzeri bir savaş başlattığına göre, bu yolları izlediğine göre, işgal etmek istediğine göre o zaman ben Akdeniz'i görüyorsunuz. Zaten şu gördüğünüz mavilikler Akdeniz. Bakın Osmanlı İmparatorluğu şu güneyi Akdeniz'dir değil mi gençler? Şurası Ege Denizi, Marmara Denizi, şu yukarısı Karadeniz, kuzeyde kalan Karadeniz. Dört denizimiz var biliyorsunuz. Akdeniz güneyde kalıyor ve devamı var. Bunların hepsi Akdeniz gençler. Bakın şu göstermiş olduğum kısım Atlas Okyanusu'na kadar olan bölüme Akdeniz diyoruz. Akdeniz hakimiyet alanını genişletmek istemiştir. Evet, birinci öncülüm ben kabul edebilirim. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozmuştur. İtalya bozmamıştır. Kim bozmuştur? İngiltere bozmuştur gençler. Çünkü görüyorum bakın bu görmüş olduğunuz kırmızı ya da pembe hangi rengi kabul ediyorsanız. Evet, kırmızılık da görmüş olduğunuz Osmanlı İmparatorluğu şurada bir bölünüyor. Şurada bir grilik var. Ardından tekrar Trablusgarp biliyorsunuz ki Afrika'da, özellikle de Kuzey Afrika'da Osmanlı'ya ait kalan son Afrika'daki son kara parçasıydı. Onu da İtalya Trablusgarp Savaşı ile maalesef Bizden alıyordu. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozmuştur. Yanlış kabul ediyorum. Çünkü İngiltere'nin Mısır'ı işgaliyle zaten toprak bütünlüğü bozulmuş oluyor. Yani ikinci öncülleri eliyorum. Evet, D ve C seçeneklerini eliyorum. Kuzey Afrika topraklarını egemenliği altına almıştır. Şimdi sadece Trablusgarp'la alakalı bir bilgi verseydi, Kuzey Afrika topraklarından bir kısmını deseydi belki kabul edebilirdim. Ama Kuzey Afrika toprakları deyince Tunus'ta giriyor. Bakın burada da var. Bu da Afrika'ya aittir. Bakın İngiltere'nin aldığı Mısır da Afrika'ya aittir. O zaman ben bunu kabul etmem. Yani üçüncü öncülü eliyorum. Çünkü bir kısmını sadece İtalya almıştır derim. O yüzden cevabımı sadece bir, yani A seçeneği olarak işaretleyebilirim gençler. Evet, 16. soruya geçiyorum. Bu politikayla İtalyanların aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir diyorum. İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde bir takım kurumlar açmışlardır. Bunların başında İtalyanca eğitim yapan okullar bulunuyor. Açılan bu okullarda aynı zamanda Hristiyanlık propagandası, Hristiyanlığın bir din olduğunu biliyorsunuz gençler. Bunun yanında Anadolu sahilleri ile işgalleri altındaki Rodos ve 12 adaya da gemi seferleri düzenlemiş, orayı da hakimiyeti altına almıştır. Bu politikayla İtalyanların aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Ekonomik kalkınma, yani ekonomiyle alakalı bir bilgi görmüyoruz. O yüzden bunu eliyorum. Eğitim kurumlarını çağdaşlaştırma, yani eğitim kurumu açmış. Evet, bu size en çok kandıracak şık olacaktı. Ama eğitim kurumlarını açmış ama bunun çağdaşlaşması, yani yenileşmesi, güncellenmesi adı altında bir şey yapmamıştır gençler. O yüzden C seçeneğini de eliyorum. İtalyan kültür ve inancını yaygınlaştırmak. Evet, bakın İtalyanca eğitim veren okul açması, İtalyan dini, Hristiyanlığı yayması B seçeneğini bana doğru kabul ettiriyor ama D'yi de okumam gerekiyor. Ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmekle alakalı bir bilgi yukarıda görünmemekte gençler. Evet, 17. ve son sorumuza geçiyoruz. Verilen bilgide Selanik'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmamıştır? Evet, Selanik önemli bir liman şehri. Evet, denizcilikle uğraşıyor olmanın yanı sıra demir yolu ile Belgrad ve Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlerle bağlantısı bulunmaktadır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi, kitap gibi kitaplardaki fikirler farklı milletlerin bir arada yaşadığı Selanik, bakın farklı millet diyor, farklı ulus, millet eşittir ulus, ulusla millet aynıdır. Lütfen bu bilgiyi unutmayalım. Arada yaşadığı Selanik üzerindeki Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Evet, özellikle Selanik'le ilgili bakalım. Çok uluslu bir yapısı zaten altını çizdik. Bunu doğru kabul ediyorum. Olumsuzu buluyoruz gençler. Pardon. Evet.
B seçeneğini şimdilik atlayayım. C seçeneği deniz kıyısında bulunması. Evet, liman, liman dedi zaten. Liman nedir gençler? Denizde gemilerin yanaştığı, durduğu yerdir. Liman buna denir. O yüzden denizde kıyısı bulunduğunu buradan bulabilirim. Liman şehri olduğuna göre mutlaka bir gemilerin de durduğu, durakladığı bir yeri olduğunu düşünüyorsunuz. Hemen buluyorsunuz. D seçeneğine geçelim. Kültürel yönden gelişmiştir. Evet, zaten üzerinde gazeteler, dergiler, kitaplar Avrupa'dan geliyor, Osmanlı üzerine gidiyor derken zaten otomatikman Selanik'in de kültürel zenginliğinden bahsedebiliriz. Şöyle bir artı koyuyorum. Sınır kenti olmasına. Evet, sınır kenti ile alakalı bir bilgi bulamıyoruz gençler. O Selanik'in bir ülkeyle başka bir ülke arasında sınır kenti kaldığına dair bir bilgi bulmuyoruz. Demir yolu ile bağlantısı olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden yukarıda Selanik'in böyle bir bilgisi yok. Sadece demir yolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul'a bir bağlantısı olduğunu görüyoruz gençler. O yüzden cevabımızı Batman B seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, sizlere videoyu kapatmadan önce genel bir bilgi vermek istiyorum. İnkılap tarihi soruları özellikle beceri temelli testlerle Milli Eğitim yayınladığı örnek soruları da incelediğimizde görüyoruz ki daha çok yorum soruları gerektiren sorulardır bunlar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.